Öyle bir protein düşünün ki abartmadan söylüyorum yaşamın her yerinde mucize etki gösteriyor. Kan pıhtılaşmasını önlüyor, kalp krizi ve felç riskini azaltıyor. İltihabı azaltarak kalp hastalığı ve damar sertleşmesi riskini ciddi anlamda azaltıyor. Antioksidan kalkan göreviyle kan damarlarına zarar veren ve atar damarda plak oluşumuna katkı veren serbest radikallerle savaşıyor. Demir emilimini artırıyor, bağırsağı onarıp inflamasyonla savaşıyor geçirgen bağırsak semptomlarını iyileştiriyor. Sinir sistemi ve kemik sağlığını iyileştirmeye yardımcı. Bakterilerle savaşıyor. Helicobacter pylori'yi öldürüyor. Solunum yolu enfeksiyonları azaltıyor. Bağışıklığı güçlendiriyor. Antikanser etkili, sivilce problemlerini önlüyor. Aslında bu protein'i ilk anne sütüyle tanışıyoruz. Bu proteinin adı laktoferin, demir bağlayan bir glikoprotein. Laktoferin lipid metabolizması düzenlemesine yardımcı olur. Potansiyel olarak LDL'yi düşürür, HDL'yi yükseltir. Ayrıca endotel fonksiyonu iyileştirerek kan basıncını düzenler. Antioksidan, antiinflamatuar ve lipid düşürücü etkileri nedeniyle lactoferrin kardiyovasküler hastalıkları önlemede ve yönetmede potansiyel bir tropotik ajandır.